Bu hastalıkta 48 saat önce tanının konulması neden önemli biliyor musunuz? Şimdi çocuğunuz okulda geldi, çok yüksek ateş 39-40 derecelere kadar varıyor. Şiddetli bir öksürük, burun akıntısı, genel durum bozuk, böyle pelte gibi bir durumda. Siz de biraz panik ettiniz ve bu durumda ne yapacağınızı şaşırdınız. İşte bu bir viral hastalıktır. Viral hastalıklarda kullandığım pek bir ilaç yok ama takibi çok önemlidir. Ama bu bahsettiğim durumda eğer bebeğiniz veya çocuğunuz influenza A yani grip ise ve bu hastalığın teşhisi, tanısı 48 saatten önce konulur da ilacı başlanırsa bu hastalık çok çabuk atlatılabiliyor. Kısa sürede atlatılabiliyor. Özellikle komplikasyon dediğimiz akciğer enfeksiyonu, pnömoni, orta kulak iltihabı, kalp kasının iltihabı gibi durumları da önlemede faydalı olabiliyor. Onun için ayırıcı tanının yapılması çok önemlidir. Çok kısa sürede teşhis koyulabiliyor. 10-15 dakika içerisinde tedavi planlanabiliyor. Diğer bahsettiğim gibi diğer viral hastalıkların pek ilacı olmamasına rağmen burada bir kullandığımız tıbbi bir ilacımız vardır. Tabii ki doğal tedavi yöntemlerinin bol miktarda su içirilmesi, bal verilmesi yaşına uygun tabii 1 yaşından sonra genel durumunun desteklenmesi çok önemli. İstirahat gerekirse ateş şurubu ama bu hastalığın tanısı 48 saat önceden konulmalı.